Bts Butter müzik videosu yayınlandı ve rekorlar kırdı. Jungkook müzik videosuna çok iyi hazırlanmış, saçlar Army mor rengine boyanmış, Army'nin bayıldığı gibi saçlar arkadan at kuyruğu yapılmış. Dikkat çeken diğer bir konu Jungkook'un inanılmaz şekilde fit görünmesiydi. Jungkook Butter sonrası yaptıkları bir yayında Butter müzik videosu çekimleri öncesi beş gün boyunca hiçbir şey yemediğini ve sadece su içtiğini söyledi. Aslında Jungkook zaten normal halinde de oldukça fit görünür. Ancak demek ki vücudunda beğenmediği ve her nedense bizim asla göremediğimiz yağ kitlelerini eritmek istemiş olmalı. Aslına bakarsanız Google veya YouTube'da su diyeti veya su orucu diye aradığınızda beş ile on gün arası sadece su içerek zayıflayan birçok YouTuber görebilirsiniz. Ne kadar sağlıklı, her bünyeye uygun bir diyet mi orası tartışılır. Ancak Jungkook'un bu diyet sonucu ne kadar kilo verdiğini çok merak ediyoruz. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın moşilerim.